Hacettepe Üniversitesi Kimya Mühendisliği Bölümü mezunlarının hem endüstride hem de akademik hayatta çok başarılı olduklarını yıllardır gözlüyorum. Bunun nedeninin bölümün genç ve dinamik kadrosu sayesinde öğrencilerin aldıkları temel kimya mühendisliği bilgilerinin ve gelişmiş laboratuvarlarda gördükleri uygulamaların olduğuna inanıyorum.
Kimya mühendisliğinin çok yönlülüğü ve disiplinler arası çalışma gerektiren yapısı, bölümümüzün yetkin akademik kadrosu ve yenilikçi yaklaşımları ile fark yaratmaktadır. Hacettepe ve Kimya Mühendisliği bölümünün fark yaratan en önemli özelliği ise öğrenciyi iş hayatına hazırlamaya yönelik uygulamalarıdır.
Birçok alanda çalışmanıza imkan sağlayabilecek ve disiplinler arası iletişime çok uygun olan kimya mühendisliği eğitiminin öne çıktığını düşünüyorum. Hacettepe Üniversitesi Kimya Mühendisliği bölümünde alacağınız İngilizce lisans eğitiminin sizlere çok faydalı olacağını ve gerek ülkemizde gerekse dünyanın herhangi bir yerinde size farklı imkanlar sunabileceğini söylemek isterim.
Ben kimya mühendisliğinde temel bir eğitimi aldım ve çok iyi donatıldım hocalarımız ve profesörlerimiz sayesinde. Mühendisliğin temel dalına, temel bilimi olan maddenin yapısını, maddenin kimyasını öğrendikten sonra mühendislik bakış açısıyla birlikte şu anda e, makine mühendisliği ağırlıklı bir çalışma grubunu yönetebiliyorum.
Öncelikle kimya mühendisliği muhteşem bir bölüm. Her sektörde kendine yer edinebilecek bir bölüm. Hacettepe Üniversitesi muhteşem bir üniversite. Ee, ikisinin birleşimi size bayağı ufuk açacaktır diye düşünüyorum. Bana açtığı gibi.
Özellikle almış olduğumuz laboratuvar eğitimi ve cihaz kullanımları sayesinde iş hayatında kullanılan cihaz ve ekipmanlara hızlıca uyum sağladım. Şunu gönülden söyleyebilirim ki Hacettepe Kimya Mühendisliği'nin öğrencisi olmak benim için büyük bir ayrıcalıktı.
Kimya Mühendisliği Bölümü sizlere bir mühendis olarak üretimin olduğu her yerde çalışabilme imkanı sunuyor. Çimento sektöründen, ilaç sektöründen tutun da enerji sektörüne kadar çok farklı ve geniş alanlarda çalışma imkanı sunan bölümümüz, üretimin, üretim tekniklerinin, proseslerin olduğu her alanda oldukça geçerli ve oldukça önemli bir meslek dalı aslında.
Kimya mühendisliği birçok alanda bize e, farklı iş alanları sunuyor. Çok farklı sektörlerde çalışabilecek bir e, mühendislik dalı. Petrokimya olsun, ilaç olsun, kozmetik, bunun yanında savunma sanayi ve benim de birçok arkadaşım aslında bu farklı dallarda şu an aktif rol almakta, çalışmakta. Aldığınız alan içi dersler sizi sektördeki her türlü farklı branş dallarına, farklı iş alanlarına yönlendirebilecek dersler.
Lisans derslerinde yaptığımız projeler sayesinde takım çalışmasının önemini, zamanın en verimli bir şekilde nasıl kullanılacağını ve zorlukları aşabilme gibi yetenekleri bizler daha mezun olmadan, yani iş hayatına atılmadan önce öğreniyoruz ve bu da bizlere aslında büyük bir avantaj sağlıyor.
Bu kapsamda da bölümümüze yeni gelecek tüm arkadaşların Hacettepe'li olmanın ayrıcalığını hem okurlarken hem de mezun olduktan sonra her zaman hissedeceklerini düşünüyorum.